Oho!
Aa! Aa, İmdat!
Kup, ne oldu da normal sürüş hızından maksimum sürüş hızına geçmeye karar verdim böyle?
Eğitim zamanını böylece yarıya indirebileceğimizi düşündüm.
E, bu da mantıklı tabii.
Sürüş akseleratörü kısa devre yaptı. Kilitlendi. Duramayacağız.
Kesinlikle duracağız. Bir şekilde duracağımıza eminim.
Evet, mesela bir gezegene çarparak.
Sıkı durun! Gördünüz mü? Çok kötü değildi değil mi?
Hayır, kötüydü.
Ve bu daha da kötü.
İstilacılar yok edilmeye hazır olun.
Living here in Jersey, fighting villains from afar. You gotta find first gear in your giant robot car. You dig giant robots, I dig giant robots, we dig giant robots, just dig giant robots. Nice.
Bu dünya benim korumam altında istilacılar.
Megas Buzul Gezegeni'nde.
İstilacı mı? Hı. Sanki buz kalıbı almaya geldik.
Hey dostum, biz hiçbir şey istila etmiyoruz. Sadece robotumda küçük bir teknik problem oldu ve... Robotum!
Kötülükleriyle bu dünyayı ele geçirmek isteyen tüm Sirel'in halkını yok edeceğim.
Pekala. Nazik olmaya çalıştım ama şimdi sana bir ders vermem gerekiyor.
Sen bana ders mi vereceksin? <laughs>
Evet, ona gerçekten iyi bir ders verdin.
Dostum, neredeyse onun yanına bile yaklaşamadım ben.
Düzenleyici roket hariç Megas'ta bir şey yok gibi.
Hey! Sen neden bahsediyorsun? Şimdi bütün bu çukurları düzeltmek zorundayım.
O robotun neyi koruduğunu merak ediyorum.
Ha, şu garip uzay canavarları bize mi bakıyor?
Dövüşmekten vazgeçmeyeceğiz.
Vay canına, sakin ol koca ayak. Buraya sizinle dövüşmeye gelmedim.
O zaman neden bunu yaptın?
Ne yaptım ki?
Muhafızımızı yok ettin.
Ha, biz buraya geldiğimizde o bu durumdaydı.
Jamie, bunu yaptığımızı gördüler.
Hey, o robot bana saldırdı.
Sirilyanlar şimdi kesinlikle bize saldıracak.
Kim ne yapacak dedi?
Pekala eski dostum, sonunda senin yenildiğini görüyorum. İdealist, aptal. Bugünün geleceğini düşünmen gerekirdi. Gemimi hazırlayın ve ekstraksiyon düzenini yerleştirin. Sonunda bu gezegeni yok etmeyi başarabileceğiz.
Pekala, bir analiz yapalım. Burada neler oluyor?
Makine olduklarından Sirilyanlar dahili soğutma sistemlerini korumak için suya ihtiyaç duyuyorlar. Kendi gezegenlerinin ekolojik dengesini bozdular. Onu hidratasyonla bitirdiler.
Senin süpermarketteki meyveli gazozları bitirdiğin gibi Kup.
Hey, yazıda sınırsız tüketim malzemesi deniyordu.
Gezegenimizde Sirilyonların ihtiyacını karşılayacak kadar buz olduğu için onu bizden almaya başladılar.
Ve o robot onları durduran tek şeydi.
Evet.
Bir dahaki sefere daha iyi bir robot yapsanız iyi olacak.
Yapamayız. O robot Sirillion istila gücünün lideriydi. Bizim durumumuzu gördükten sonra taraf değiştirdi ve bizi kendi insanlarına karşı savunmaya başladı. Ve biz güvendeydik. Şimdiye kadar.
Hey, o bana saldırdı. Tamam, dinleyin. Sizin buradaki düzeninizi bozduğumuz için burada kalacak ve tamir edeceğiz.
Öyle mi?
Geliyorlar.
Sığınaklara gidin.
Kup, bu konuda emin misin? Biriyle dövüşmek eğlenceli olabilir ama tüm bu canavar robot ordusuna karşı durmak akıllıca mı sence?
Hı, eğer söz edilen muhafızla baş edemedilerse bu Megas için kolay bir dövüş olacak.
Tabii biz Megas'ın içine girebilirsek.
İşaretleyici bir yerinde. Öncü işaretleyiciler yerinde.
Kup, bunun için zamanımız yok.
Keşke yanımızda buz çözücü olsaydı.
Kesme aşamasını başlatın hemen.
Ee, buz çözücü olarak buna ne dersin?
Evet, bu çok büyük bir buz çözücü.
Kup.
Deniyorum.
Kup.
Deniyorum. Başardım.
Kup.
Oh, birilerinin şimdi başı büyük belada. Hadi gelin bu kütüklere bir Jersey adamıyla dövüşmenin ne olduğunu gösterelim.
Herhangi bir şey görebiliyor musun?
İhtiyacım yok ki. Bende içgüdü denen bir şey var dostum.
Önce camı temizlesen daha iyi olmaz mı?
Yeah!
İyi atıştı dostum.
İçgüdü öyle mi?
Belki biz e, e, ön camı temizlemeliyiz.
Bu da nedir? Yeni bir muhafız mı? İkinci defa beni durduramayacaklar. Onu yok edin. O şey her neyse.
Kup hemen çıkar bizi buradan.
Yaşasın yeni muhafızımız, artık güvendeyiz.
Üzgünüm.
Biz mahvolduk.
Neredeyse bitti. <laughs> Görebiliyorum. Siz çocuklar şimdi başınız belada. Ha?
Önümüzü görememek bence daha iyi.
Pekala, bu yeni muhafız hiç de düşündüğüm gibi değilmiş. Bize oranla daha fazla hasar verdi. <laughs>
Dördüncü işaretleyici yerinde. Son kesme işlemi başlıyor.
Çıkartma için hazırlanın. Bu gezegenin ele geçirilmesini ve en kısa sürede bizim merkezimiz olmasını istiyorum.
Vakit varken kaçın buz adamlar. Yakında kaçacak hiçbir yeriniz kalmayacak. <laughs>
Hiç kimse beni yıkamaz.
Çünkü onu sen daha iyi yapıyorsun.
Kup, eğer o işaretleyiciyi şehrin dışına çıkaramazsak hepsi ölecek.
Anladım.
Demek beni durdurabileceğini düşünüyor. Kara güçlerini gönderin. Onu yok edin. Ne etkileyici bir gösteri. Seni selamlıyorum muhafız. Her kimsen.
Benim adım Kup.
Pekala, Kup. Benim için işimin çoğunu sen yaptın. Şimdi kenara çekil ve bu küçük dünyayı parçalama işini bitirmeme izin ver.
Dinle seni garip görünümlü buz hırsızı robotik kütük. Robotumu çizdin. Camımı kırmama ve en gözde anahtarımı kaybetmeme neden oldun. Ha evet. Ayrıca koca ayakları yaşadığı bu gezegeni kesmeye çalıştın. Sen buz mu yemek istiyorsun? Öyleyse al bakalım.
Yo, bu harikaydı. Evet, tam isabet.
Aa!
Kup, hala son işaretleyiciyi bulmamız gerekiyor.
Endişelenme.
Ya bu iş daha bitmedi muhafız.
Planın bu muydu yani?
Ha, evet.
Çekilin yolumdan. Sonunda. Çıkartmaya hemen başlayın. İşaretleyicileri yerleştirmeye hazırlanın. Tabii ben de bu küçük böceği ezeceğim.
Kup, şu şeyden kurtul.
Ben de bunu yapıyorum.
Kaderin büyük kırmızı düğmesi.
Bu benim kafamdaki şey değildi.
Pekala, sanırım onlar için artık daha fazla üzülmenize gerek yok.
Sıkılıyorsan bir gezegen patlat.
Siz Sirilyanları yok ettiniz. Şimdi güneş...
Biliyorum. Artık kötü adamlar yok ve ben güneşi getirdim.
Bir taşla iki kuş, hiç fena değil.
Hey, çevreyi dolaşıp rafting yapalım mı?
Daha fazla hasar vermeden önce neden eve dönmüyoruz?
Evet, zaten benim tamir işlerim vardı. Ayrıca bu buzlar bana buzlu ve meyveli bir içecek hissetti. Görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın.
Ama yapamayız.